Burada kanatlı dostlarım varmış. Kuşları anlatan bir kitapmış bu. Bakalım nasılmış bu kuşlar. Kazların tüyleri de yumuşacık oluyormuş. Ördekler de yüzmeyi çok seviyormuş Gülse.
5, 7,
Beyaz güvercin. Bunlar da kumruymuş. Baykuş neredeydi Gülse baykuş?
Babam.
Papan.
Bu ne?
Kanarya. Onların da sesleri çok güzelmiş. Başka? Uyuyor mu? Bir papağan, aman bir şey vardı kızım sanki orada. Baykuş. Baykuşu bulabilir misin bana?
Hadi.
Evet, bul. Hadi bul. Martı ne yapar Gülse martı? Martılar nasıl kanat çırpıyor? Nasıl kanat çırpıyorlar kızım? Allah'ım öyle mi? <laughs> Çok güzelmiş kızım. Uçuyorlar değil mi? Sabah da martı sesi duyduk, hatırlıyor musun? Sabahın 5.30'unda. Uyandık hatta, ondan <laughs> sonra uyumadık. O saatten beri ayaktayız. Baksana Gülse, dediğim baykuş da buradaydı anneciğim, gördün mü? Baykuşlar geceleri avlanıyormuş. Avlanmak ne demek?
Hı?
Avlanmak ne demek?
Hı.
<laughs> Anneciğim.
Hı?
He?
Bak. Evet. Burada.
Bebeğine de kitap okumak ister misin? Bebeğin otursun böyle. Sen de ona kitap oku, olur mu? Evet, anlat. Bebeğine anlat neler var burada resimlerde.
Orada.
Burada ne yapıyor kuşlar? Baksana burada sarı mavi kuşlar var. Burada kahverengi kuşlar var. Hepsi de buradan gördüğün gibi yemiyorlar.
Ha? Bu ne?
Kanatlarını açmış.
Bu da arkadaşım bu.